Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşı karşıyayız. Bir polis oyunu oynayacak. Macaristan bir şeyler anladıydı bakalım.
Obstawku wariszu, me dobudu latko adru.
Kardeşim sabahtan beri arabayı ben kullanırım. Daha yeni verdim sana arabayı. Hemen de uyan değilsin bana.
Tadrodniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko lišto niedzielka od biura.
Nece konuşuyorsun, nece konuşuyorsun bilmiyorum ya.
Za towarisz komisar, walisz to edwas kato.
Abulara yardım edelim dur. Vicdansız.
Eno podsiadaj w siewry kulku, ilio pokończyli szkali roznikow.
Yavaş gir viraja, yavaş gir, konuşu durma. Önüne bak, çukura girme.
A duli małaszy, wecz to ilio akristkow maćko mo.
He, Nikov, Nikov. He kanki aynen aynen. Evet arkadaşlar bizim mekana geldik.
A da metra gdzieś. Nu, posłał raporta aż warisz komisar.
La bak işine ya. Ha burada bir şey var mı?
Opowdzia.
Yok. Oh. Abi toa ya. La selamun aleyküm.
Atajcie wariszu komandiru.
Ha, o sigarayı da bak bir yerlerine monte edeceğim, sen onu burada yakma. Orman orman yanar, yürü. Abi kapıyı açın bakayım. Oka gitti kardeşim, kapı açmayasınız. Bu nasıl bir oktur? Ha burada mı? He.
Tak, Wariszu, my was czekali.
<laughs> He Karli.
A tajcie od akaristanskomna jak kontrol gondra ać karikatka.
Eyvallah kardeşim. Alamo ne haber?
Menomiano komisar Andrejew.
Şş, ne yaparsın Maximo?
Et waszych danieza.
Ne yapayım, aynı tam sürünüyoruz buralarda.
Albaczniejto, iż to psiar eto oficja ać slużnych.
Dikkat et, hadi görüşürüz. Evet. Aç kapıyı. Ne diyor? Görev dosyası. Ha bu ne aldı?
Wiera skryć wasz aktów et listo ać policka rupniszko.
Aldım.
Eto banio aż informacji ili.
Taba bastı, bastım. Evet.
Posukati daniezy, data walidnia szajadzicielstwa, aruntia et maszynu razaje.
Belge kontrolü yaptı. Ad ve soyad, bitiş tarihi, cart çurt. Ya az bir şey oynadık bunu. Geç buralar hadi.
Odlično, ačnita. Podečli rukka eto prosicie arbačniejto šajadziciela na kontrol gondra.
Ha, kapıyı aç. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, polis kontrol noktası. Burada ben varım. Şimdi kontrol yapacağım.
Esio et szajadu ać akaristańska, szajadziciele walidne dokumenty.
Bırakacağım açma işlerini. Kimlik ver.
Propsicie heno listo ać wasz lużny aktów.
Az sus ya, kafamızı şişirdi. Vıt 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 vıt. Şimdi dosyana bakacağım, dur.
Wasz lużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano et lichoroczny na wsiem dokumenta.
Kimliğine bakacağım. Anladık be mübarek, anladık ya, öf. He he. Komiyanta hokanta he. Bas bu hadi, bas da bu hadi. Eşleşti tamam, sıkıntı yok.
Nie tap mamry ać kontrolny Dokumentów.
Allah'ım bir sal bizi daha bokulyanın adamı seni. Tamam he. Şuna bir bakayım ya. Şunlar uyay mı pasaport? O da eşleşti. Tamam.
A wiepier mienici andinia.
Hacı. Sıkıntı yok.
Szalazna ili was jego szajad?
Son geçerlilik tarihi 4 Kasım. Tamam sıkıntı yok. Evet. Ne yapmam istiyorsun müdür? Evet. Onaylandı geç.
Alara, czlo.
He he hala arat. Hadi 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 hadi. Közlüğünün çamına. Araba paslanmış, git yaptı şunu.
O wartna robotca.
Gel bakayım.
<laughs> Eto oba randinia. A zwina, że go szajadziciela ać kontrol.
Gel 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 gel. Gel. Ha buraya doğru. Geç.
Atajcie, wariszu
Szajadziciel
Şu cam
komandir.
nieta pakarski arotnik.
açma işini bırakın. Kimlik
Всем
Arotnik szamana,
ver.
zagrubniki madro walidno kartu
atmatur.
Pasaport.
szajadzicielstwa.
Bakayım.
Slużny szajadziciela ać bracho narzych.
Ben kül yutmam. Acaba burayı. Torpidon.
Propszać duro wasza robocja i madre broniezi tajer.
İn aşağı. Konuşuyorsun zaten. Ha burayı aç. Sakın arabada bir şey görmeyeyim bak. Görmeyeceğim. Zafer Aliyev. Evet. Pasaport. Eşleşmedi yavrum. Eşleşmedi yavrum. Kaçak yollardan giremezsin, gebertirim seni. Yürü. Hadi. Reddedildi. Yallah.
Naja, nie tak.
Yallah köyüne. Ha, kapatayım kapılarını da. Hizmette sınır yok. Defol. Kapını kendin kapat. Yürü. Kaçak yollardan gireceksin. Gel. Bir sonraki kurban. Gel bakayım. Avel. Çek o yana. Hacı ne haber? Hacı bakay gözümün içine keçirsin beni de fındıklar yetiştireyim diye ama bakacak öyle yok öyle yok.
Poprzeję od dokumentów.
Öyle bedava yok. Belgeler bakacak şimdi belgelerinize. Rauf. Pasaport. Aa, tamam. Eşleşti hacı emmi. Seni ben göndereyim. Hemen git. Tamam mı? Fındıklarını yetiştir. Hadi bakalım.
Tuksaja, adziełaczysta.
Ha ha. Hadi. Devam. Sen gel. Ha o nedir? Dur bakayım ona bakacağım. İndir. Ha kaçtı la ne oluyor?
Solek.
Kimlik alayım babacığım?
Atryć, atrawrotaj.
Belgelerini ver bakayım. Allah.
Evet. Hilal mi? Ana, ilkokul arkadaşım Hilal, ne oldu sana? Kızım sen böyle değildin. Allah Allah, foder taktı herhalde, değişti biraz. Hilal, fotoğraftaki hiç sağa benzemiyor kızım. Eşleşmedi, ben anladım da be. Reddet.
Atayo, Siem Rachowy.
Yürü. İlkokuldaki Hilal böyle değildi zaten, yürü. Sen zaten kıza benzemeysin. Defol. Ha, burada ne var? Bakayım. Evet, haberlere mi çıktık, ne oldu? Büyük ev piyangosu başlar. Piyangoya katıl ve başkentin tam merkezinde lüks bir ev sahibi ol. Kupon fiyatı sadece $100. Kanlı yumruk. Sınır memuru tutuklan. Hı? Yok abicim ya. Bizlik sıkıntı yok.
Waliszu, rożno dennaja.
Narisu.
Nie tak to ada trudna, ne adalio?
Evet ha. Ah ah. Abi kalpli tonumu var ya. Daha dün yıkadım. Hala kurumadı. Nem bu ay burada bizi bu ay. Bu da kareli tonum. Ha bunu da giyeceğim bir ara bakayım. Ne zaman giyerim. Ha bu jeneratörüm arkadaşlar. Çöpleri buraya bırakayırık. Hala çöpçü gel almadı. Bırakayırık ne ya bırakayırık. Abi niye yapıyor bu delirdi arkadaşlar. Refik delirdi. Ha orada birine bakay ondan konuşuyor. Delirdi bu uşak ya. Bunun vardı Fadime diye bir sevduğu Sagera'dan. Ayrıldılar, kız bunu terk etti. Bunun tofaşı vardı. Sattı onu 120 bin liraya zarar etti ondan. Sonra ha buraya iki alıp bakı bakı duruyor. Acaba burada Fadime'yi mi görüyor? Ne görüyor anlamadım yani. Uşağa yazık oldu. Neyse kitta bir yadayım. Burada yadayırım arkadaşlar. Ya yakında bir evim olur herhalde. Ha burada tabaklarım ha. Geçen sene anam yaptı bana salatalık turşusu. Ye ye duruyorum onu. Midelerim yandı hep kalktı gitti. Ha bu şeyler niye adaysınız oğlum ya? Işık kapat. Ha havada ışık mı yakıyor? Ben bir yadayırım. Ben bir yadayırım. Ben bir uyuyayım. Evet, 8 saat. Çok mesai yaparım ya. Çok yoruluyorum ya. Mal mülk bakımına bakar mısın? İşçilerin maaşı. İyi işçiler bir şey almaya kardeşim ya. Evet.
Watajcie Wariszu.
Yeni bir gün.
Meno miano Yuri Petrow.
Yeni uyandım. Abile var ya, yattığım yer çok serdidi ya.
Daria Sfiu, et prewodnić rogaszti.
Nerede o eski yer yatakları?
Leno czas.
Bu eğitim bitene kadar herhalde bu susmayacak.
Francji taklinia ać gwarantu
Ha öyle iki mermi olsa da sıksam ha o megafonlara.
To mnie nasze wywiadu Iliad Maduro.
Lan niye yaparsın?
Eto stolica wam staraszna informacja.
Günaydın. Refik kendini yedin oğlum. Bak gözlerin halde şişti uşağım.
Arbatniejto, a wajcie liszta ać informacji potra.
Ha burada kim var?
Şşş.
Nego dajnara.
Sakın uyuduğunu görmeyeyim sen ha. Petrol müsün nesin? Ha buradan köpek dahi geçmeyecek bak, görmeyeceğim. Ha bu kapı açık kalsın. Şuur kafalı seni. He, bakalım ne diyor? Görevler herhalde buradan mı buyruk?
Кажевано тричка estio eno kontrabadicielu. Wy madre posukati ściem, który pasujcie opisać.
Kısmi plaka numarası değil. Samsun, Lüleburgaz, Fatsa.
Neminica nuracho kontrabandu ashayadić ać akaristanacka.
Sıkıntı yok, ona bakarık. Sürücünün yaşı diye 37 yaşında diye. Kaçak mal kedirebilir diye.
Otrikso ačnijta.
Dikkat eyle diye.
Adbi arbačnijto šajadiciela ać kontrolu.
Tamam. Bu iş bende ya, Allah Allah. Rahat olun bakayım, buradan kaçak funduk bile geçemez. Gel. Gel abi yana. Gel. Ha buna bak. Kel dedim, kel geldi harbi. Ha buraya bak ya.
Gadajcie.
Aha, lišto ać naszego estio podrywnika.
Haha, görünüşe göre kafası kel biri.
A kesio jego wychodzi as maszynu, eto posukati kontrabandu.
Aşağıyım. Aşağıyım bakayım sen. Sende sıkıntı var, ben anladım.
Kontrabandiciele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak.
Ha bak kafaya bak. Kimlik alayım.
Ona jališto ać fioletka migot.
Prowrotaj.
Ha, ver ver yok ver.
Zgodnie wasz służny migotnik eto as możny.
Bakayım. Simon Okton. Eşleşti. Kakastam Cumhuriyeti mi? Ulan öyle bir yer var mı ya? Bu da eşleşti mübarek. Allah Allah. Bu adam kimliği doğru. Ama önemli olan kimlik değil tabii ki arkadaşlar. Arabanın içinde de bir şey var mı?
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienie.
Bakacak. Bak. Bak bir şey var. Bir şey var. Bak ne diyor? Yakıt deposunda olur diye. Hava filtresinde olur diye. Tamponda olur diye. Çamurlukta olur diye. Tekerde olur diye. Tavan döşemesinde olur diye. Var var.
Arbačnij to.
Var.
My trebujet instrumentów ać rabotca.
Bu kel var ya bu kel. Bunda bir problem var zaten belli.
Pochwićta ottak za pastolu.
Ha, gelir gelmez belli etti kendini. Aç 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 aç. Lastiklere bir bakayım.
Idwać fundra ta je.
Sus, torpidoya bakacağım. Bakayım benzini full mü? Ya gözükmüyor ki. Ha buradan ne alacak? Heh. Ver.
Położycie ottak, a troby rozrewati uwiretko sidzienie.
Ha bu nedir ya? Ha buraya koyun bir sürmene bıçağı da adam akıllı işimizi halledelim ya. Çekil kenara. Bakayım buraya ne sakladın sen?
Kurwa góraż.
Sus sus.
Ha, zdrawlaczna!
Zabija gorodnie.
Wy fundro ać wiepier kontrabandu.
Oğlum. Benden kaçar mı lan?
Kontrabandu nie tap za Inogda estio skryćna ać partio, ilio trudyjne mech, ilio posukati
Kaçar mı benden? Gel. Sen dur. Sen dur. Sen lan dur hesaplaşacak. Gözümün içine bakı duruyor Allah'ım ya Rabbim.
Etap migotnika ta jet, a da wy madre obarstnej zgrat.
Dur sen. Heh. Al işte. Kerize gel oraya bakmayacağımı mı zannettin? He? Hı? Şu kelini kapat kafama yansıy. Ben de kelleşeceğim yoksa.
Otrikso, Всем eto atma.
Hadi.
Mędlinica, kontrabanditele estio rado pas myśli.
Seni bir tutuklayacağım kardeşim, dur. Ha bu megafondaki susarsa tutuklayacağım seni.
Wasza politka równiszko madre etu chodriczki as basta kontroli.
Bir sus, bir sus, hadi yeter. Heh.
Ale i wy madre arestnąć eto
Ataju,
Yallah.
bydlok.
siem rachowy.
Haydi. Hapisler boş duruyor. Yallah. Ha. Bak oğlum burası kiralı. Bak bura. Sana bir şey diyeyim mi? Kadıköy'de ha böyle ev bulamazsın. Burası 0+0 ama bak havalandırması var. Çift musluk. İkisinden de soğuk akıyor, sıcağı yok. Tamam mı? Oğlum ha böyle ya da hiçbir ev sahibi eve bırakma. Ben yine kodum, sizi düşündüm. Tamam, aha diş fırçası. Senden önceki bütün mahkumlar onu kullandı. Daha tertemiz, daha tün kullanıldı bu ya. Daha tün. Yeni kullanıldı ya. Ha bununla da yerleri silersin. Tamam mı? Aha kova. Ha buraya artık ıkını mısın ne edersin bilmiyorum. Selbak da kodum o selbak. Paketi kaç lira bilemezsin. Tek tek kullan onu, tek tek. Tek tek kullan, bak gözümün içine bakma. Kaloriferiniz yanmaya oğlum. Tamam mı? Hava sıcak. Ha buraya yat uzanırsın. Hah. Evdekileri ara. Ton yollasın sana, tamam. Kokarsın sonra. Ha burayı kapat. Kapat. Hadi. Hadi.
Wasz magazyn.
Bakayım ışığı kapat.
Ać wy możości prechowadki kontrabandu, instrumentów, aróżnik, ać otrawku pradomianów.
Ana benim ışığım yanaymış. <laughs> Ha burada çayım soğudu ya.
Beretno arodni dennaja waszek spadryć jemu.
İçemedim çayımı ya. Sabahtan beri çalışırım. Çok yoruluyorum ya. Şimdi depoya malları gönderecek herhalde. Aynen.
Maksimowym eto on spyłaś podstalewać.
Ha böyle bir serinleyeyim dur. Vay. Ay, ha böyle, ha böyle. Ha böyle arkam yanına da biraz. Oh, üşütmesek iyidir. Kapat. Elektrik yakmasın çok. Kapıyı kapat. Oğlum senin burada ne işin var? Ha kapıya kim bakıyor lan? Ne bileyim abi ya. Çıktım bir sigara molacına, az beni bir bırak ya. Ha böyle yayık yayık konuşuyorsun, kafasına koyacağım bir külek sahibi. Ha bunu kaldır koyacağım kafasına. Bakayım kim var burada? Kimse yok la oğlum. Kapıya kim bakıyor? Şşş, geç yerine. Ya tamam abi, halledeceğiz ya. Şşş. Ha bu araba ne olacak?
Arosko wariszu.
Temizlik yap, bir şey yap sen de ya.
Eto liczno rodzaje instrumentów.
Ne yaptık şu an? Gittik o.
Tymputka,
Aha.
toporniki jaz można odkryć tu.
Oğlum ne oluyor lan? Ağaç mı kesecek? Gerek yok.
A wie
Eyvah. Kömre çatalında verdiler ki kesin kömre işi var bir yerde ama neyse. Hadi bakayım. Gel. Minibüs sen de kesin bir şey çıkar yani kesin. Bu koca dambere bir işe sığdırmışsındır sen gel. En aşağı. Hemen yok yok bundan sonra camdan yok abiciğim. İn. Bir dakika plaka değildi ya. Ha o gitti öne aldık demek. Hacı sen bana hiç sarmadın. Müzik de öyle bir girdi ki buraya. Olduk. Döşemelerde var mı? Abi biz nerede yok ya? Bütün arabalar eski. Çatıda tavan da yok. Burada da yok. Abi kapıyı da aç. Oğlum umarım bir şey bulmam oğlum. Abi müzik öyle bir şey geliyor bana ki kötü bir şey var burada. Ha, kaldım içeride. Dur. Ha buradan çıkayım. Lastiklerine bakayım. Allah Allah yok ki bu duruyor. Torpidonu açtım mı ben ya? Açmışım. Herhalde bunda bir şey yok. Neyse kimliğine bakacağım bunu. Kimlik alayım baba. Hadi bakayım.
Ad maduro.
Ver bakayım. Sıkıntı yok. Paltam bakayım köreldi mi ağzı diye. Daha bak. Heh, bir baktım ağzı köreldi mi diye. Sen şey yapma. Ahdi toprak. Ahdi bu sağ iş benzemiyor Ahdi. Korkma oğlum bir bakacağım. Hiç benzemiyor Ahdi'ye bu ya. İsim de eşleşmiyor oğlum bari toprak. Peldek miydin ha? Neydin de toprak yaptınız onu? Allah Allah. Yok abi ismin eşleşmeyi sen sıkıntılısın. Reddet. Reddet.
Damara, damara.
Yürü. Konuşma arabanı patlatırım seni yürü. Bu paltaya fuzuli vermediler bana. Kandıracaksın beni ha? Kapat kapılarını. Ya bu müzik nedir ya? Bu kadar ürkütücü müzik olur mu ya? Bak vuracak adam o. La oğlum. Kornaya basma. Yürü. Çık dışarı. Seni kebap seni. La mübarek abi müzik nereden geliyor ya? Durun arkadaşlar kulağım bir şey etti ya. Dur. Burada değil herhalde. Öyle ya bu nerede bu müzik? Heh, audio. Hı? Ya kız şunu ya.
JBA.
Atajcie, wariszu komandiru.
İyi günler, iyi günler. Bir kontrol yapayım bakalım, kimlik kontrol. Sen bir araçtan bir in bakayım.
Otliczo, atma wychodu.
İçeride bakmayı sevmiyorum biliyor musun? Koltuklarınız hep teri, leş gibi kokayı. Kimlik alayım önce.
Proszę rado.
Bir kimliğini bir inceleyeyim.
Wszem budu eto pariatko.
La oğlum ver şu kimliği, kapıyı açacağım yoksa. La oğlum ver şu. Azada gazeli. Sıkıntı yok. Pasaport. Sıkıntı yok ama arabayı incelemem lazım. Halam o biliyor musun? Tırbanla böyle bir şey olduğu zaman tırbanla adamın kötü kaşını yiyor. Bundan kaşıyırım biliyor musun? Sen ama senlik bir şey yok. Tamam. Sadece bir bakacağım.
Dobrze. Ilio astaroj ać siedzenia.
Niye, ne yaptın töşemi? Dikkat et diye bir de. Sanki yeni kaplattırdı ama bu araba temiz ha. Şş. La İskefiye'de mi kattın, Osman'da mı kattın arabayı? Arabada bir şey bulamadım şu anlık. Şuralara bir bakayım. Torpidosu yok. Torpido közü yok daha doğrusu. Abi üstte bakayım. Koltukta bir şey göremedim. Burada göremedim. Ha burada var mı bir şey? Oğlum bu motora ne olmuş? Bu kadar işlem görür mü bir motor ya? Motorun her yeri sıkıntılı duruyor ya. Burada da bir şey yok. Hoca bir de bagajını bakayım. Tamam. Tamam gidebilirsin. Ben onayladım seni. Sıkıntı yok seninle ilgili.
Choroszego dajna!
He orası yok orası yok hadi. Horoz verirsin bana bir dakika gelmen. Hadi git. Bir sonra gel. O gidersen gel. Gel kasketli gel.
Szolek.
Ha işte. Yine sıkıntılı bir müzik girdi. Başımız belada. Lütfen araçtan iner misin?
Obar, obar.
Bak çok nazik. Hiç sinirlenmeden dedim sana ki araçtan in. Hadi bakalım. Allah'ım. Bu arabada bir şey mi var? Nedir bu?
Nidwać fundra tajet.
Bak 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 bak. Nasıl bu şifreli konuşmalar bunlar ya? Araçta bir şey bulamazmışım. Bu adamda bir haltlar var tabi. Böyle savunmaya geçiyor.
Ama nerede? Sen önce kimliğini ver bakayım.
Atryć.
Ver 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 ver.
Obrotaj.
Ağlama geri verdi la. Dur bekle az. Bu değil. Bu ya bundan olmaz. Yok Haydar'ı da geç. Bu da değil. Hah. Bu benim köt kaşıma şeyim biliyor musun? Ha böyle kalayırım. Ha, öyle arkan dönüyorsun, anladın mı? Şimdi kimliği ver, ne zaman vereceğimi ancak ben bilirim.
Ili od sabi sarażda?
Ver bakalım. Adam Yakubov. Eşleşti. Bir sıkıntı yok şu anlık. Bu da eşleşti. Oğlum ben senin arabana güvenemedim ya. Normal ışıkla bakayım. Allah Allah. Neyse. Gözümden bir şey kaçmadı umarım. Hadi git. Neyse hadi ver. La ver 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 daha Oğuzhan iki kere pası durma şunu onayla geç. Yürü.
Alara ćlo.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun ya? Pen uzar. Hemen geri ver. Nereli bu ya? Gözüm üzerinde. Gözüm üzerinde. Dur bakayım. Al işte.
Siem ać den naja. Utroszny komisar turaje na żywo daniezi.
Oğlum ne sıkıntısı vardı onun ya? Allah Allah. Ben gidenizi yadayım. Çok çalışırım, yorulurum, adamları bulamayırım al. Kapat. Allah'ım kapıyı da yüzüme kapatırım ya. Kimseye değil mi apsal turşumda sakın. Sakın bir Allah'ın golü yemesin. Ya da uyuyacağım. Evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürük. Part part bunu atacağım zaten. Sıkıntı yok. Bir like, bir beğeni, bir şey atın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım ebeyrim sizi seviyorsanız.